Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Ee, arkadaşlar e, sayıcılardan sonra e, asıl kritik e, komutlara geçiyoruz. Bu komutlarımızda da bu eğitim videomuzda e, karşılaştırma fonksiyonlarını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> çok basit bir örnek yapmak istiyorum. Bakın şurada bir e, terazi e, menüsü var gördüğünüz gibi. Bu terazi menüsünde sekiz tane discrete denilen sabit e, nelerim var benim? Kontaklarım var. Bu kontaklar benim e, sayıcımın içeriğini, birazdan sayıcıyla çalışacağım. Sayıcımın içeriğini ne yapıyor arkadaşlar? Kıyaslama işlemlerine tabi tutuyor ve sayıcım hangi değerdeyse ona göre çıkışlarımı çalıştırıyor. Şimdi ben sayıcıyla nasıl çalışmıştım? Sayıcıyla şöyle arkadaşlar, e, bir kontak üzerinden şuradan e, şöyle e, sayıcımı çalıştırmıştım. Daha sonra bu sayıcıyı çalıştıktan sonra sayıcının içeriğini ne yapmıştım? Dedim ki şuradan e, sayıcıya geliyorum arkadaşlar. İşte C bir sayma değerine ulaştığı anda, hangi sayma değerine? Buradaki e, value değerine ulaştığında arkadaşlar e, buradaki C bir kontağı kapanıyor dedik ve C bir kontağının kapanmasıyla buradaki çıkış e, çalışıyor dedik arkadaşlar. Peki biz buradaki işlemi nasıl yapıyorduk? E, sayma değeri sayıcıdaki sayma değerine tam ulaştığında, yani on olduğunda ya da yirmi olduğunda, hangi değere girdiysek o değere ulaştığında çıkış ona göre çalışıyordu. Peki ara değerlerde ne olacak arkadaşlar? Şimdi ara değerlerde ne olacağına bakalım. Şimdi ara değerlerde e, şu olsun istiyorum. Buradan geldim. V biri aldım arkadaşlar. V biri aldıktan sonra V biri aldıktan sonra şuradan çıkışımı çalıştırıyorum. V bire çift tıkladım. Bakın burada arkadaşlar C bir. Ben şu an C bir ile çalışacağım. C birin içeriğini kıyaslayacağım. C bir diyorum. Constant diyorum. Buranın konstantına, sabitine sıfır veriyorum arkadaşlar. C bir artı sıfır sadece saymanın içeriğini verecek. Eşittir. Buradaki x'in offset value'suna sıfır diyorum arkadaşlar. Fakat y'nin konstant değerine örnek veriyorum. Şurada mesela ben ne diyeyim arkadaşlar? iki diyeyim. Benim burası iki olacak. Ama sayıcı içeriğine de geliyorum şöyle arkadaşlar, on diyorum. Bu okey oldu. Sonra geldim arkadaşlar şöyle V iki dedim. V ikiden sonra şuraya da ne diyorum arkadaşlar? Q iki diyorum. V iki e, tekrar tıkladım. Şuraya C bir dedim arkadaşlar. Konstantta tuttum. Sabit sıfır değerinde. Şuraya da diyorum ki Y değeri ne olsun? sıfır. Y değerinde arkadaşlar burada dört olsun diyor. dörde eşitse.
Sonra şuradan V üçe geldim arkadaşlar. V üçe geldim. Buradan tekrar Q üç çıkışını alıyorum. V üçüne çift tıklıyorum arkadaşlar. Buradan e, şöyle C bir dedim. Constant sıfır arkadaşlar. E, buradaki value değerine de diyorum altı diyorum. altı olduğunda sonra V dört dedim arkadaşlar. Şöyle V dört dedim. Buraya da ne diyorum arkadaşlar? Şöyle geldim. Bir çıkış koyacağım. <clears throat> Şuraya da Q dört diyorum. Bunun da içeriği ne olsun? Şöyle C bir olsun arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. C bir yapalım. Ee, konstant değer sıfır. Buraya da ne diyelim? sekiz diyelim. Ya da kaç diyecektik oraya? iki, dört, altı. Evet sekiz dedik arkadaşlar. Burada da Q dördü çalıştıracağım. Şimdi tabii e, buradaki fonksiyonlara baktığınız zaman tabii siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şunları da seçebilirsiniz. Yani sayma içeriği sekizden büyükse ne olsun gibi. Ya da eşit değilse, eşit değilse ya da sayma içeriği, e, sayma içeriği küçüktür, eşittir sekizden küçükse ne olsun gibi senaryolarla istediğiniz otomasyonu burada kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benim buradaki otomasyonum ne olacak? Benim buradaki otomasyonum C birin sayma içeriği artı konstant değer sıfır eşittir sekiz dedim. Çıkışım çalışacaktır. Şimdi buradan simülasyona bastım. Run'a geldim arkadaşlar buradan. Şuradan gözlüğe basıyorum. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi dört tane kıyaslama fonksiyonu açılmış ve sayma değerini de buradan takip edebiliyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi C birin sayma içeriği mevcut ve dört tane neyim var arkadaşlar benim burada? dört tane kıyaslama fonksiyonu gözüküyor arkadaşlar. Buradan şöyle lambayı açıyorum. Buradan tekrar butonları açıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha rahat görebilmek için. Evet, şimdi e, run durumundayım zaten. Bakın I bire bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Q bir şu anda yandı. Fakat e, bir kere daha uyardığımda üçe geçtiği için Q bir şu an söndü arkadaşlar. Bakın dört olduğunda şu anda hangisi yandı? Q iki yandı. Tekrar elimi çektim, kapattım. Bu sefer Q üç yandı arkadaşlar. Şimdi Q dört yandı ve artık gördüğünüz gibi e, bu şekilde arkadaşlar ben sayıcımın içeriğini e, kıyaslama e, fonksiyonlarıyla böyle basit bir şekilde kıyaslayarak Q bir, Q iki, Q üç, Q dörtte arkadaşlar ne yapmış oldum? Çalıştırmış oldum. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı içeriklerini takip edebilmek için kanalımıza mutlaka abone olun, videoları beğenin ve yorumlar kısmında sorularla alakalı, e, konularla alakalı sorularınız varsa mutlaka bizimle paylaşın arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle.